Onlar sizden razı mı? Razı edebiliyor musunuz o şehitlerimizi? O güzel böyle bize bırakmış gitmişler bu cennet vatanı, bu güzel şeylerimizi. Onlar hep abdestli namazıydı arkadaşlar. Kimse demesin. Hepsi abdestli namazı insanlardı. Hepsi kendi cenaze namazlarını kıldılar. O gün şehatide yürüdüler. Kaç kişi öldü haberiniz var mı? Hiçbiriniz takip ediyor. Okuyabiliyor musunuz arkadaşlar? Biz okuyoruz. 240 bin 342 bin şehitler o, orada. Orada. Çanakkale'de bir şehit gördüm arkadaşlar. Sen burada böyle bu şekilde yani açık bir kıyafetle gez diyemedin. Sen alkol iç diyemedin. Yani Hristiyanların bayramını kutla diyemedin. Onlar o gün o sabahta o Çanakkale boğazında suların yarısından çoğu deniz kıyısı böyle kan rengini almıştı arkadaşlar. Kıpkırmızıydı, kıpkırmızı. Bunu ben söylemiyorum. Kitaplarda yazılıyor. Burada her yerde yazılır şahadet şerbetini içmiş ve onlar senden razı var. mı? Razı edebiliyor musunuz o şehitlerimizi? O güzel böyle bir bize bırakmış gitmişler bu cennet atar